1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi Alpay'la 1v1 PvP oynuyoruz arkadaşlar. Hadi Alpay yapıştır. Go'la. 1 2 3 go. Hadi vur. Aa! Ha tamam.
Oğlum sen makro basıyorsun lan.
Hayır, makro ile alakası yok kanka. Alpay bu sefer alacağım seni.
Zaten hep aldın oğlum.
<laughs> Aa doğru lan. Tamam, kitaba saatlik yaptın mı kanka?
Evet. Oğlum yanımda kimse yok.
Tamam. Hadi. Savaş başlasın.
Oğlum neredesin? Seni göremiyorum ki. Ha yok.
Bak. Aa keseceksin sen, keseceksin. Aa aldım. Yarım kalp, yarım kalp.
Ya oğlum şansın iyi. Hadi. Hadi bakalım tamam.
Hadi bakalım. Belki bu sefer alırsın.
Oğlum zaten balayı yiyorsun. Ben profesyonel oyuncuyum.
Vay bak şimdi. Sana Optifine alacağım falan. Yok oğlum öyle oynayamam. Aa, klik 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 klik. Oo Alpay.
Neredesin?
Gel başla. Aa, kitaba basmayı unuttum.
Neredesin? Görmedim. Ha.
Birazdan göreceğiz ikimiz de birbirimizi.
Öyle değil de bizim arkalardan geliyorsun.
Senin cızırtın çok ya. Oha Alpay biraz yavaş yapanmalısın. Lan. Lan kılıcı attım yanlışlıkla az önce. Lan lan aldım. Tamam.
Ne kadar canın vardı?
Bilmiyorum, bakmadım en son. Şu an full ama.
Aynı mı?
Aynı aynı. Kanka ikinci iksir var ya, ikinci şeyde bir tane şişe gibi bir şey var.
Evet.
Ona sağ tık yapsana. Uzunca bas sağ tıka. Sana güç verdi. Neredesin lan? Alpay. Vay oraya saklanıyoruz. Oralara saklanıyoruz ama benden kaçış yok Alpay. Gol hadi. Gol hadi. Gol hadi. Gola kaç kalp kaç kalp kaç kalp. GG.
Kaç kaç?
Benim 3-4 kalp falandı.
Oğlum sen bir şey yapıyorsun.
Bak bak ağaçların arkasına saklanıyor.
Arkadaşlar şeyin videonun açıklama kısmını unutmazsam server'ın linkini koyarım. Dur biraz vurmayacağım Alpay'a. Boş iş. Vursana oğlum bana.
Ya yürü.
Vursana. Sana bak boş şişeyle vuruyorum. Kıyamıyorum sana.
Kaç canım var?
Full benim.
Ya abi oha ya.
Vursana sen bana vur.
Ya yok abi ben istemiyorum.
<laughs> Ben mi vurayım illa onu mu istiyorsun? Tamam ben vurayım sen istiyorsan. Oğlum hadi. Videodayım bak hadi ya. <laughs> Sağ ol kanka iyileştirme için. Hadi. <laughs> Gol hadi vur.
Oğlum bir şey yemek çalışıyorum.
<laughs> Sağ tık yap ona.
Olmuyor kanka.
O zaman toksundur. Vur.
Ya öyle vallahi sen yap.
Sol tıkla vur vur işte ya. Ha şöyle ya. Biraz PvP'ci ol Alpay. O içindeki PvP'ciyi çıkart.
Ne çıkartayım?
İçindeki PvP'ci ruhu. Aa, arkadaşlar Alpay düştü. Ay. Hadi Alpay bu sefer alacağım seni. Zaten hep ben alıyorum ama.
Lan yürü.
Vay. <laughs> Şöyle dağlara taşlara tırmanayım ben. Sonra buradan sana kritik vuracağım. Buradan aşağı. Bu. Fall damage'den zaten canımın yarısı gitti ya.
Gel.
Efendim. Hadi dal.
Fullendi mi daha direkt?
Fullendi fullendi dal. Kılıçla dalsana oğlum.
Ha bir dakika.
<laughs>
Bir dakika.
Oo sert başladık. Vay bak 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 bak. Az önce makro bastım. Özür dilerim. Birden geldiğin için. Bunun telafisini senden bekliyorum hadi. Gol hadi vuruyorum.
Ben basarsam bak ölürsün.
<laughs> Basabilirsin kanka sana serbest.
Ben de yok yolum basma.
<laughs> Aa aldım.
Canın kaçtı?
Aa. Bu sefer de sen al artık yani. Kaç oldu Alpay? Titan'a girebiliriz kanka bundan sonra belki.
Neredesin lan?
Dur seni bulmaya çalışıyorum. Ha seni gördüm tamam.
Gel.
Gola. Yapıştır.
Gel.
Durayım mı?
Oğlum ne yapıyorsun lan sen yerde?
Kanka sen hızlı basamıyorsun kliği. Hızlı bassan.
Tek bunda mı tek tek var?
Evet. Bir tek bunda var. Hadi yapıştır gola. Vuruyorum. Başla.
O da havada mı yürüyor? Ne yapıyorsun lan?
Çeviklik iksiri içtim ya. Fazla zıplıyorum. Oho, Alpay Reis'e bak. Alpay'ın içindeki canavarı çıkardı.
<laughs> Havada
Girdim.
Bir dakika.
Kanka ben 15 dakika sonra kapatacakmışım. Babam öyle diyor. Neredesin ya?
Şimdi gidiyorum.
Kanka neredesin?
Lan kayalıkların arkasında.
Benden saklanıyorsun.
Yok.
Korkundan işte. Benden herkes korkuyor böyle. Ama benden kaçış yok. Benden kaçış yok Alpay.
Oğlum yanlış bir şey basıyorsun lan.
Şu Golden Apple'ı ye bak kanka. Golden Apple önemli. Hani iki de elma var ya, onu ye.
Evet.
Arkadaşlar birbirimize biz böyle izinler veriyoruz. Ha, ne önemi var? Ha yenmişsin ha yenilmişsin, ne fark eder değil mi Alpay? Saldır. Kaç kalp?
Benim kaç?
Benim full şu an.
Nasıl olur oğlum? Şu an kaç?
Hala full.
Benim de full.
Ben bir sürü iksir içiyorum. Golden Apple yiyorum. Hem de enchli Golden Apple. Arkadaşlar bu son PvP. Bundan sonra kapatacağız.
Hayır.
Gel kanka, dur sana bir şey atacağım, dur.
Gidiyor mu canım?
Gidiyor kanka. Al onları. İç kanka. Su iç. Su şişesi onlar. Sence makro muyum ben? Makro kullandım mı az önce?
Kullandın mı?
Makro kullanmadım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, iyi oyunlar.